Devletin gizli belgelerini ifşa ettiği gerekçesiyle yargılanan, kapatılan Taraf Gazetesi yazarı Mehmet Baransu ile eski sorumlu yazı işleri müdürü Murat Şevki Çoban hakkında karar çıktı. Baransu 4 ayrı suçtan 17 yıl 1 ay hapis cezasına çarptırıldı.
Arkadaşlar bir müsaade edin.
Mehmet Baransu'nun aldığı ceza belli oldu. Taraf gazetesinin 28 Kasım 2013 tarihli sayısında yayınlanan Gülen'i bitirme kararı 2004'te MGK'da alındı manşetine konu haberi yapan Mehmet Baransu'nun son duruşması bugün İstanbul'daki Anadolu 2. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü.
Gireceğiz, göreceğiz. Bakacağız.
Mahkeme heyeti duruşmada kararını açıkladı. Kapatılan Taraf gazetesinin yazarı Mehmet Baransu'ya devletin gizli belgelerini ifşa etme suçunun da arasında bulunduğu 4 ayrı suçtan 17 yıl 1 ay hapis cezası verildi. Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığı, Gülen'i bitirme kararı 2004'te MGK'da alındı başlıklı haber nedeniyle iki sanık hakkında iddianame hazırlamış ve 50 yıla kadar hapis cezasıyla yargılanmalarını istemişti.
Gireceğiz, göreceğiz. Bakacağız.
İddianamede niteliği itibariyle gizli kalması gereken 25 Ağustos 2004 tarihli MGK toplantısı kararının haberle manşetten yayımlandığına da vurgu yapılmıştı. Heyet, sanık Murat Şevki Çoban'ınsa beraatine karar verdi.